Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pek bir videoda karşınızdayım. Bugün mobil oyun serisine başlıyoruz. Ben yanlışlıkla ikinci seviyeye geçtim ve girişte de galiba yanlış yaptım. Buna çok donuyor. Peki. Tamam. O zaman hadi başlıyorum. Ben yanlışlıkla ikinci seviyeye geçtim. Of of. Ne oldu? Çok donuyor. Telefon. Bu arada artık mobil oyun serimiz. Hop. Flat aldık. Neymiş acaba flat? Fırmın. Dondu. Güzel bir flatmış. Vallahi. 45.000 saat bebek saat. Arkadaşlar sonuna varmak. Ben bunun videosunu çekmek için hazırlanırken oldu. Neydi? What? Bu ne? Ben ne oldu ben anlamadım. Sunalım. Ben videoyu durdurayım, bir şunu bitireyim geleyim. Arkadaşlar o nello vermiş. Hem de tekrar geldik. Bakın. Ben bunları yükseltmiştim. Flat gitmiyor. Ha. Flat'tayız. Flat sözü flat. Arkadaşlar bu arada dışarıdan ses gelebiliyor. Yalnız bu alet ucuz ama güzelmiş. Ben bunu kendime alacağım. Kap kap kap. Gene mi dondu? Arkadaşlar dona dona bu video mu? Çok anlamadım. Kağıttan uçak uçtu rüzgarla. Halesti. Arkadaşlar ben en iyisi burada videoyu bitireyim. Yoksa bu oyun bir türlü düzgün çalışmayacak. Görüşürüz. Bye bye. Dur. Facecam kapattım.